Atatürk'ün dindar biri olduğunu iddia edenler, 7 Şubat 1923'teki Balıkesir Zağnos Paşa Camii hutbesini delil olarak gösterirler. Ey millet, Allah birdir, şanı büyüktür. Allah'ın selameti, sevgi ve iyiliği üzerinize olsun. Peygamberimiz Efendimiz Hazretleri, Cenab-ı Hak tarafından insanlara dini hakikatleri tebliğe memur edilmiş ve Resul olmuştur. Temel nizamı, hepimizin bildiği Kur'an-ı Azimüşşan'daki açık ve kesin hükümlerdir şeklinde devam etmektedir. Bunun cuma mı yoksa bayram namazı hutbesi mi olduğu belli değildir. Dahası Mustafa Kemal'in minberde iken çekilmiş bir resmi de yoktur. Hadi bunu ve montajlanan şu resmin de gerçek olduğunu kabul edelim. Atatürk zaten sadece çocukluk ve gençlik yıllarında dindar biriydi. Çünkü Müslüman bir ailede dünyaya gelmişti. Sözlerinden, hal ve hareketlerinden, 1924 yılında Diyaneti kurma talimatı vermesinden vesaire. Onun gençlik yıllarında Sünni inancına sahip ve sistemden habersiz sıradan bir Müslüman olduğu anlaşılıyor. Ne zaman ki Diyanet'in kurulmasından birkaç yıl sonra Kur'an tercüme edilmeye başlanıyor, Arap masallarının farkına varıyor ve diğer uyanan her deist gibi Atatürk de deistliğe geçiş yapıyor ve dikkat ederseniz İslam ile ilgili olumsuz sözleri de ağırlıklı olarak bu süreçten sonra sarf ediyor. Daha önce de söylediğim üzere Sünni Müslümanların uyguladığı dini ritüeller ile Yahudilerin uyguluyor oldukları dini ritüellerin aynı olduğunu delilleriyle vermiştim. Çünkü Pers Osmanlı'nın yaşadığı ve yaşattığı din, gerçekte İbrani Yahudilerinin dini idi. Görüntüdeki Barbaros Paşa'nın sancağındaki İsrail, Siyon, Davut yıldızına dikkat edin. Yahudilerin kendi ırklarını köle olarak kullanmadıklarını daha önce söylemiştim. İstila ettikleri milletleri zamanla köleleştirirler ve oralara kapitalizmi yerleştirirler. Kapitalizmi anlamak için Sümerlere kadar gitmek gerekiyor. İlk köle kavramı o çağlarda ortaya çıkıyor. Kapitalizmde esas, sistemin başındaki kral kraliçeyi ve onun görevlendirdiği memurları zengin etmektir. Bu sistemde en alt tabaka olarak görülen halk ise sürekli fakirdir. Sistemin başındakiler zengin ve aynı zamanda güçlüdürler de. Bu çemberin dışına çıkanların ise yaşama şansı yoktur. Bu söylediklerimi gözünüzde canlandırın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şeriat, yani Yahudi dini, sistemin başındaki kapitalist şer üçlüsünün sıradan dünya insanlarının köle olarak kalmalarını sürdürmek ve çemberin içinde tutabilmek için maaşlı din ve siyaset adamlarını kullanırlar. Bunlarla halkı çember içinde tutmayı başaramazlarsa, ellerinde ezelden beridir var olan nükleer, biyolojik, genetik ve iklim silahlarını kullanırlar. Sıradan insanlar da bu silahların etkilerini Tanrı'nın gazabı zannedip korkarlar. Böylece çemberin dışına çıkamazlar.
Beyinleri baskılanır, korkak ve itaatkar nesiller yetişir. Tıpkı cam tavan sendromundaki pireler, öğrenilmiş çaresizlik sendromundaki fil ve haşlanmış kurbağa sendromundaki kurbağalar gibi zamanla mücadele etmeyi bırakır ve sistem karşısında teslimiyeti seçerler. İşte bunun halklar üzerinde uygulanan ismi de İslamiyettir. İslamiyet, teslimiyettir. Tıp, fizik, kimya, biyoloji vesaire bilim dalları da onlara aittir. Perde gerisindeki laboratuvarlarında geliştirilen bu silahların finansörlüğünü sistem piramidinin tepesindeki zenginler yapar. Sisteme isyan edip başkaldıran her kişi ya da toplum bu silahlarla hasat edilirler. Sistemi öğrendiyseniz konuya geri dönebilirim. Osmanlı'nın Kur'an'a uygun yaşayan Müslüman Türkler olduğunu zanneden zavallı güruh, tam 6 asır boyunca Osmanlı'nın neden köleliği kaldırmadığını düşünsün. Osmanlı ne zamanki Araplar ve Perslerle içli dışlı olmaya başlıyor, kaçınılmaz sona doğru adım adım ilerliyor ve en sonunda da yıkılıyor, Araplaşarak yıkılan diğer tüm devletler gibi. Osmanlı köleliği kaldırmadı çünkü o da sisteme bağlı çalıştı. Sultan ve ailesi zengin ama sıradan halk hep fakirdi. Tıpkı krallık ve padişahlıkla yönetilen diğer tek adam devletleri gibi. İşte Atatürk de aynı bu şekilde düşünmüş olmalı ki, Türk'ün ecdadını araştırmaya başlamış ve asıl Türklerin, Türük, Yörüklerin soylarının daha eskiye dayandığını görmüştür. Ey ağalar beyler, Toroslara çıkın bir bakın. Nerede kara bir yörük çadırı görürseniz, dumanı da tütüyorsa dünyada hiçbir güç bizi asla yenemez. Mustafa Kemal Atatürk. Aynı, doğa ile iç içe özgür yaşayan şaman, Kızılderili, aborjinler gibi Türklerin de özgür, göçebe yaşadıklarını keşfederek bu kapitalist sisteme başkaldırmıştır ve işte ne olduysa bu tarihlerden sonra olmuştur. Ölümüne yakın zamanlarda Yahudi mason localarını kapatarak sistemin uşaklığını yapan din ve siyaset adamlarının hedefi haline gelmiş ve yine sistemin finanse ettiği Yahudi doktorlar tarafından bir çeşit zehir ile yavaş yavaş öldürülmüştür. Dedim ya, çemberin dışına çıkmaya çalışan herkes öldürülür. Evet arkadaşlar, bizlere göstermiş oldukları puzzle'ın tamamlanmış hali budur. Eksik parçalar üzerinden ilerleyerek Atatürk'ü anlamanız mümkün değildir. Ülkücü kesim de bu eksik parçalar üzerinden ilerleyerek Atatürk'ün de güya bir ülkücü olduğunu iddia ederler ve onun zamanında kullanılan kurt amblemlerini ve kurt ile çekilmiş resimlerini de delil olarak gösterirler. Oysaki bu resimlerin tümü montajdır, sahtedir. Kaynak, Teyit.org. İşte en komik Atatürk yalanı budur arkadaşlar. Ülkücülük. Yahudiler tarafından desteklenen Türk, Yahudi, İslam sentezi bir oluşumdur. Atatürk'ün saf öz Türklük, milliyetçilik ilkesini bozarak ülkeyi yeniden Araplaştırmak, Yahudileştirmek için çalışan bir ideolojidir. Sizlere diğer videolarımda Müslüman Türklerin ibadetleri ile Yahudilerin ibadetlerinin tümüyle aynı olduğunu detaylı olarak açıklamıştım.
Buna sebep olanlar da Nurcular, demokratlar ve ülkücülerdir. Gerçek Atatürk milliyetçisi olan Türklerin bir dini olmaz, olamaz. Atatürkçü görüşe göre Türk milleti 1924 Anayasasında tanımlıdır. Bu tanımda ırk ve din reddedilir. Bu tanımda Türkiye ahalisine din ve ırk farkı gözetilmeksizin vatandaşlık itibarıyla Türk denilir denmektedir. Kaynak Wiki. Ne mutlu Türk'üm diyene sözü aslında bir zorlama, faşistlik söylemi değil, tam tersine birleştirici bir unsurdur. Türkiye sınırları içinde yaşayan tüm insanlar, eğer tam bağımsız olarak yaşamak istiyorlarsa, öncelikle kendilerini bu memleketin bir bireyi olarak kabul etmeli, bütünleşmeli, iç ve dış tehditlere karşı Türk vatandaşı olarak beraber, birlikte hareket edip ülkeyi savunmalıdırlar. İşte Atatürk'ün Türk milliyetçiliğinden kastı budur. Yani bize kısaca, bu sınırlar içinde yaşayan herkes din, dil ve ırk gözetmeksizin kardeştir ve tam bağımsız yaşayabilmek için birlikte hareket etmek zorundadır diyor. Bu arada bozkurt işareti yaptığını iddia ettikleri bu resim de montajdır, sahtedir. Sırf bu videodaki sahteliklere ve sahtekarlıklara bakarak bile kimlerin gerçekte Atatürk düşmanı olduğunu anlayabilirsiniz. Sizler Atatürk'ü seversiniz ya da sevmezsiniz, o sizin tercihiniz, ancak yaptığı iş basit bir iş değildir. Dünyayı bir örümcek ağı gibi saran sömürü, inanç sistemine karşı bağımsızlık istemek ve bu ateşi tüm dünyaya yayabilmek gerçekten büyük ve takdir edilesi bir durumdur. Sistem Atatürk yüzünden bir müddet sekteye uğruyor ve 100 senelik bir ateşkes anlaşması imzalamak zorunda kalıyorlar ama tabi durmuyorlar, 1940'lı yıllarda başlıyorlar Atatürk'ün ilkelerine saldırmaya ve ülkenin temellerini sarsmaya, yok adaletmiş, yok demokratiklikmiş, yok ülkücülükmüş derken 1960'lı yıllarda epey bir bölüyorlar ülkeyi, kaleyi içten fethetmek isteyen Truva atı Nurcular, yani Illuminaticiler, demokrat siyasilerle birlikte iş tutup iyice sızıyorlar devletin içlerine. Şer üçgeninin emperyalizm ve kapitalizm sömürü sisteminin Türkiye içine yerleşmesi en çok bunların sayesinde oluyor. Bunlar iftira değil. Açın okuyun Said Nursi'nin Emirdağ Lahikaları yazılarını. Kendi ağzından duyun emellerini, bir kısmını diğer videolarımda vermiştim. 1980'lere gelindiğinde ise sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada trend olmayı başarıyorlar. İç savaşlar, çatışmalar ve ayrımcılık ile yıkamadıkları ulus devletleri bu kez terör ile yıkmayı deniyorlar. Ve tabii bunu da başaramıyorlar. Çünkü Atatürk öylesine güçlü, disiplinli bir ordu ve devlet kuruyor ki, içte hain birikmedikçe kolay kolay yıkılacak bir sistem değildir. 2000'li yıllardaki Arap Baharı, bizde Arap sevdası olarak algılanıyor ve milyonlarca Arap'ı aramıza alıyoruz ve Araplaşmanın nirvanasına ulaşıyoruz.
Tıpkı önceki Araplaşan ve yıkılan Türk devletleri gibi kendi sonumuzu hazırlıyoruz. Her 20 yılda bir darbelerle fabrika ayarlarına döndürmeye çalıştılar güzelim ülkemi. 15 Temmuz 2016'da bu kez kendisine darbe yaptılar ve tek adam rejimine geri döndüler. Hem de öncekilerin yetkilerinden daha fazla yetkiler vererek. Darbeler antidemokratik bir uygulama olarak görülüp, darbe yanlıları da terörist olarak ilan edildi ve güya FETÖ'cüler, Nurcular ordudan atıldı. Acaba gerçekten böyle mi oldu, yoksa tam tersi mi oldu? Bakalım bunu zaman gösterecek. Bazı FETÖ'cü siyasetçilerin tutuklanmaması ve bazılarının da halen görevine devam etmesi bizi bu darbenin asıl amacını sorgulamaya itiyor. Yanlış anlaşılmasın, ben darbe yanlısı filan değilim, ülkücü, ırkçı, faşist ya da komünist vesaire de değilim. Sadece Atatürk'ün tam bağımsız Türkiye ideolojisini benimseyen bir bireyim. Düşünüyorum da acaba egemenliğin milletten alınıp tek adama verilmesiyle Atatürk'ün tam bağımsız Türkiye ideolojisi nasıl hayat bulacak? Umudu hayale çevirdiğinizin farkında değilsiniz ama bunu çok yakında anlayacaksınız. Girdiği hiçbir topluma adapte olamayan gericiliği ve bağnazlığı ile ülkemi aşağılara çeken Arap ve Arap sevicilerinin ülkemi istila edip sömürgeci Yahudi devletlerine yem edecek olmalarını da hazmedemiyorum. Bu yüzden diyorum ki evet, darbeler bunlar için gereklidir. Çünkü günümüz Türkiye'sinin Atatürk'ün bağımsız Türkiye'si ile hiçbir alakası yoktur. 100 kısmi özgür senemizin sonuna geldik. Süre 2023'te bitiyor. Bu yüzden özgürlüklerimiz son sürat baskılanıyor, gasp ediliyor. 2023'e kadar sistem bizi çemberin içinde tutmak zorunda, bu tarihe kadar milleti kızdıracak bir girişimde bulunmazlar, ancak sonrasında ellerindeki silahları kullanabilirler ve veya bunu siyasi yollardan da halledebilirler. Her halükarda 2023 ve veya sonrasında bir çöküş kaçınılmaz olacaktır. Tıpkı önceki Araplaşan ve yıkılan Türk devletleri gibi. Arkadaşlar lütfen uyanıp şu büyük resmi görmeye başlayın artık. Atatürk dindar mıydı değil miydi? Bundan bize ne? Kur'an bile, senin dinin sana benim dinim bana derken, onun dindar olup olmadığı bizi neden bu kadar ilgilendiriyor? Adam yeni laik bir ülke yaratmış ve inanıp inanmamakta bizleri özgür bırakmış. Siz daha neyin peşindesiniz? Belki sizler yüzyıllar boyunca Tanrı diye Yahudi elitlere kul olup tapınmaktan hoşnut olabilirsiniz ama ben değilim. Siz kulluğunuza devam edebilirsiniz ama benim tam bağımsızlık sevdama da karışmayın. Bağımsız değilken hiçbir inançtan zevk alamazsınız. Ayıklanma süreci başladı. Madem bir kutuplaşma yaratıldı, 2023'e kadar tarafınızı seçin arkadaşlar.
Ya özgürlükleri gasp eden bu zorba sistemin tarafına geçip, altın çağda yine onları patron edecek ve köle olarak sömürülmeye devam edeceğiz ya da özgürlük ve tam bağımsızlık için halkların tarafına geçip, neslimize daha yaşanılabilir bir dünya bırakacağız. Tıpkı aborjinler, orijin insanlar, Kızılderililer ve eski Türkler gibi, belki ilkel ama özgür. EK Bilgi, altı okun tamamı güçlü, Türkiye'yi temsil eder. Eğer halk kendini Türk milletinin bir ferdi olarak kabul eder ve bu bağlamda laikliği seçip dini çatışmalara son verirse, ülke güçlenir, kalkınır. Yeni inkılaplar yapılır ve devlet daha da güçlenir. Devlet güçlenirse cumhur, yani halk, güven ve refah içerisinde yaşar. Ama ne zaman ki bunlardan biri zarar görür, o zaman zincirleme, bu yapı çökmeye başlar. İşte bu yapıya zarar vermek isteyen sinsi yılanlar, Atatürk'ün ölümünün hemen ardından başladılar bu ilkeleri yok etmeye. İlk olarak halkı ayrıştırdılar Türk, Osmanlı diye. Bu ayrışma sürerken gerçek Atatürk, milliyetçisi olabilmek elbette ki mümkün değildir. Sonra laikliğe saldırmaya ve Yahudi-Arap dinini empoze etmeye çalıştılar insanlarımıza. Maaşlı din adamlarını bile kullandılar bir dönem. Kapitalizmin beslediği din galip gelmeye başlayınca birden tüketici konumuna geçtik ve elimizde avucumuzda ne varsa hepsini satmaya başladık. İnkılap ve üretimleri durdurduk. Tek adam rejimine geri dönerek devletimizi ayrıştırdık ve zayıflattık. Şimdi son bir aşama kaldı: Cumhuriyeti yıkmak. Onu da çok yakın bir zamanda başaracaklardır, emin olun. Cumhuriyetimiz yaralı arkadaşlar. Ya yeniden Kuvayi Milliye bilincini oluşturup bu yarayı onaracağız ya da bu tarih sahnesinden silinip gideceğiz. Şimdi siz bu videoyu ciddiye alırsınız ya da almazsınız, o sizin tercihiniz. Ama şunu iyi bilin ki, bu din simsarı sömürgeci zorbalar, birlikte hareket eden halklardan çekinirler. Sizleri istedikleri gibi idare edemeyeceklerini anladıkları anda ise, kitle imha silahları ile yok ederler. Birlik olamayıp mezheplere bölünen ve her 10-20 yılda bir hasat edilen Yahudi-Arap halklarına bir bakın, ibret alın. Bu halklar sömürgeci patronlar için kolay lokmadır. Ancak Türkiye stratejik konumu itibariyle bir gecede yok edilebilecek bir ülke değildir. Yavaş ve emin adımlarla ilerliyorlar. Kaleyi içten fethediyorlar. Bu söylediklerime komplo deyip alay edebilirsiniz. Önceden komplo deyip dalga geçtiğiniz ne varsa hepsini yaşadınız. Bunu da yaşayacaksınız. Sahte dincilik ve sahte milliyetçilik ile bu yıkıma engel olamayacağınızı çok iyi biliyorlar ve en ufak bir fırsatın oluşmasını bekliyorlar. Bu fırsat oluştuğunda ise emin olun dinamitin fitilini ateşleyeceklerdir.